Kıbrıs'tan Girne'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Girne'de bulunan Bellapais'e gideceğiz. Bellapais'te ne yapacağız diye sorarsanız orada Barış Manastırı var. O Barış Manastırı'nı görmeye gideceğiz hep beraber. Hadi gidelim arkadaşlar. Bu Barış Manastırı Girne'nin doğusunda bulunan Beş Parmak Dağları'nın eteklerinde bulunuyor ve manastırın hemen altında bu manastırın hemen altında büyük bir uçurum bulunuyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burası çok yüksek bir uçurum. Fransızca'da Abbaye de la Paix yani Barış Manastırı anlamına geliyor arkadaşlar. Manastıra ilk gelen insanlar bin yüz seksen yedi yılında Kudüs'ten göç eden Agustinyan mezhebi rahipleridir. Kilise yapısı günümüzde çeşitli klasik müzik konserleri ve Bellapais Müzik Festivali için kullanılıyor.
Geceleri tamam aydınlatılan bu manastır Girne'nin hemen hemen her yerin, her yerinden görülebilmektedir. Manastırın hemen altında şöyle Girne'yi görebiliyoruz arkadaşlar. Ve bu manastır Girne'nin hemen hemen her yerinden gözüküyor. Ve ışıklandırıldığından geceleri çok etkileyici bir manzara oluyor arkadaşlar. Ünlü İngiliz yazar Lawrence Durell bin dokuz yüz elli üç bin dokuz yüz elli altı yılları arasında Kıbrıs'ta bulunmuş ve Bellapais'te bir evde yaşamış. Kıbrıs'taki hatıralarını anlattığı kitabı Bitter Lemons yani Acı Limonlar'da Bellapais, Bellapais'e duyduğu hayranlığı sıkça dile getirmiştir. Manastırın hemen karşısındaki şurası arkadaşlar. Yoldan yürüyüşe çıkarsanız Durell'in anısına bir plaket asılı olan evini görebilirsiniz dediler bize. Biz de şimdi bu yoldan e, Lawrence'ın evini görmeye gideceğiz. Bakalım bulabilecek miyiz? Arkadaşlar şimdi bir abimize sordum. Ee, Lawrence kitaplarını genellikle bu ağacın altında yazarmış. Size de bu ağacı göstereyim. Hatta e, resmi de var burada. Onu da göstereyim size. Bu resimde gördüğümüz ismi de yazıyor şurada. Eski bir fotoğraf bu. Ve bu ağaç şu anda şu şekilde. Lawrence'ın bütün kitaplarını bu ağacın altında oturarak yazmış. Arkadaşlar şimdi e, Lawrence'ın evine doğru gidiyoruz. E, burada yaşayan insanlarda bir abiye sordum evini. Bu yoldan düz gideceksin dedi. En sonda bir ev olacak. Lawrence'ın yaşadığı ev orasıymış. Şimdi yavaş yavaş oraya doğru gidelim.
Durell'in yazdığı kitaplardan biri olan Acı Limon sokağı da var burada arkadaşlar. Burası da Durell'in yazdığı bir kitabın ismi Acı Limon Sokak. Lawrence'ın evini bulduk. Burası arkadaşlar. İngiliz yazarın yaşadığı ev. Şöyle. Ünlü İngiliz yazar Lawrence Durell'in yaşadığı yer burası, bu ev arkadaşlar. Lawrence Durell diye yazıyor burada da arkadaşlar. bin dokuz yüz elli üç bin dokuz yüz elli altı diye de yazıyor. üç yıl burada kalmış. Ünlü İngiliz yazar. Arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.